Bana bak bacanak. Şimdi içeri girecek, ben ne dersem tamam diyeceğim. Sana albüm yapacağım ben bir tane. Senin sesin güzel oğlum. Ben sana albüm yapacağım. Onu da YouTube'a atarık. Paraya para demezdik sen ben ne dersem tamam de. Evi sattın değil mi sen?
He he sattım.
Pa para yanında değil mi? Selam aleyküm Ahmet'e.
Aleyküm selam.
Baba nasılsın?
Elhamdülillah, siz nasılsınız abicim?
Hamdolsun. Bak dayı sana gelecek starını getirdim ben.
Bu arkadaş.
Gelecek Tarhan'ı bu.
Bu.
Bu, bu. Ee, sesi en güzel bunun.
Allah Allah.
Buna bir albüm yapardık biz.
Tamam. Sponsor var mı? Ücretler ne yaptınız? Nasıl ettiniz?
Para, para var. Para var, onu biz anlaşırız. Sen bir tane bunu. Bu geleceğin genç kızların sevgilisi. Starı Akif Secetli ses. Yeni Secetli bu. Hazır mısın bacanak?
Hazırım tabii ki.
Canını yerim seni.
Hangi tarz?
Ya her türlü tarz var bunda. Arabesk de okur, pop da okur, top da okur. Aklına ne gelirse barak havası da okur. Bir arabeskten girek şeyler. Bir dinle dayı. Beğenmezsen mal benim. Yani mal derken yanlış anlama bacanak. Yani öyle söz misal, söz temsil yani.
Ben yetim, ben yetim, ben yetim,
Canını yerim seni.
ben yetim, vay.
Aslan benim. Aferin. Zaten de. Kalk.
Ben yetim, ben yetim,
Siden gir. Siden gir.
ben yetim.
Nasıl dayı malı yine mi?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Bundan hiçbir şey olmaz.
Yapma ya. Nasıl edek? Ee, başka birini mi bulayım ben?
Başka birine bakmak lazım.
Ben söyleyeyim, benim de sesim güzel.
Ama sen menajersin abi, bulmaz ki.
Hem menajer, menajer söylemez değil mi?
Sen yeni bir star bulman lazım, ondan para kazanman lazım.
Yeni bir star bulmam lazım. Kimi bulayım işte? Antep'te de star yok. İşte Antep'in en büyük sıkıntısı star çıkartamayız biz. E, çıkan stara da sahip çıkmıyorlar. Şu bizim berber Hasan var. Sesi iyi. Ben Hasan'ı alayım da geleyim ben.
Aynen öyle.
Ben onu kandırırım.
Tamam, tamam.
Şey, şey yani ikna ederim ben onu.
Tamam, o olur. E, ikna.
Ha. Oğlum.
La oğlum Heyri bırak, Allah Allah.
Oğlum.
Oğlum ya bıraksana ya.
Ya seni star edeceğim, yıldız edeceğim diyeyim ben sana.
Lan oğlum müşteri bekliyor, ne ister?
Ya oğlum bak para kazanırsan artık müşteriden bir işin olmaz. Sen beni dinle. Heyri abini dinle oğlum sen. Ben seni yıldız edeceğim. Rafa ben Hasan'ı getirdim ben.
Bu arkadaş mı?
Ha bu, Hasan bu. Bunun da sesi güzel. Bir de bunu deneyek. Beğenmezsen mal benim gene dayı. Geç şuraya bir tane türkü söyler Hasan gerek. Hani Allah Allah. Adamı yıldız edeceğim. Lengir lingir edin ya.
Kız benim kaderim kara, ana öyle gel gel, gönlüm ola gel gel. Yüreğime açtın yara, ana öyle gel gel, gönlüm ola gel gel. Neler getirdim başıma. Ya Hayra beni getirdin şimdi, ha türkü de söylettin. Nasıl olacak?
Ya havle bela hiç hiç haber anlamıyor bu ya. Dedim imanım abi. Sinir sebep beni ya. Oğlum artık sen berber dersin. Sen artık bir starsın. Benim starımsın.
Ben bunları bırakayım mı?
Bırak onları. Şimdi ben hemen bir albüm yapacağım ben sana.
Tabii menajerin olarak yüzde doksan benim, yüzde on kendinin ne mi öyle olur.
Ben tıraş ederken daha çok kazanayım ya.
Hallederiz onu. Düğününe git, müşterine baksan ben geleceğim ha.
Tamam abi, bekleyeyim bana.
Yürü.
Bacana ya ben evi de sattım. E güzel de söyledim şarkıyı, ne yapacak onu? Para gitti.
Sen güzel söyledin de dayı bunlar müzikten anlamıyorlar. Sen tamam o evi sattın, para bende. Ben çantaya koydum, ben para bende. Ben sana sonra seneye bir tane daha yaparım albüm. Sen, he, sen arada bir şey deme, evi sattık falan deme sen.
Ha o- tamam o zaman.
Öderim merak.
Ya döver bacana lütfen ya.
Arada bir şey deme oğlum ya.
He doğru.